Çetesi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Ben ya ve bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Konyaspor'la F on beş kariyer yapacağız. Yanımda kimse yok. Zaten görüyorsunuz üstünde Konyaspor ve altında da video çetesi yazıyor. Hemen hiç bekletmeden günleri gidelim diyeceğim de ben bir kadroyu ayarlayalım. Hemen kadroyu ayarlayalım arkadaşlar. Çok hızlı bir giriş oldu, ben de farkındayım şu anda. Hasan Kabze, Torje'yi alacağım şuraya. Burayı Konyaspor seçmemin sebebi şey, öyle kafama göre değil. Kendi memleketim olduğum için seçtim. Mehmet Güven yerine hemen Maymalango, Fındıklı yerine Uğur İnceman, Ali Çamdalı yerine de Mehmet Güven'i oynatacağım. Benjamin Fuchs zaten ondan iyisi yok. Bakın isterseniz de Ali Turan yerine şey vardı, Kokalovic. Elvis Kokalovic yani. E, Mehmet Uslu'nun yerine biri yok. Ben Mehmet Uslu yerine biri alacağım. Mario Felgueiras'ı da şöyle hemen alalım. Amacım sol ve sağ kanat al, bek, bek almak. Günleri ileri alalım, öyle gidelim. Bir çilek transfer yapmak var aklımda ama param olmadığı için tabii ki de iki milyon dört yüz binimiz var. Alamayacak gibiyim yani. Aslında kiralayacak bir sağ bekimiz var yani aklımda. Ama gelir mi bilmiyorum. Hemen kiralamaya deneyelim. Tarık Çamdalo'da. Bu videoda hiç maç atmayacağım arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim. İkinci videoda atacağım. Yanlış yazdım. Heh, Tarık Çamdal. Burada yirmi üç yaşında. Daha kendisi kaliteli futbolcu. Öyle alı, kiralayacaktık pardon. Hemen Noon'a gelelim. Full season hemen kiraladık. İnşallah kabul eder tabii bu teklifimizi. Kamera açısı kötü mü oldu, iyi mi oldu yorumlarda yazarsanız az çok sevinirim yani. Az çok yani güzel oldu mu demek istedim. Sevinirim demek istiyorum yani. Sol tarafı aklımda hiç oyuncu yok neredeyse. Yani sıfır yani aklımda olan oyuncu orada. Ziya Erdal var aslında da o kiralasak gelmez. İyi para bütçesi sunsak belki gelir. İyi bir deneyelim o zaman. En fazla Hasan'ı satarız veya şey Marika veya Rangelo, ikisinden birini satarız yani. Bir de kimi alacaktık biz? Pardon unuttum. Olsun. Bir dakika hatırlarım zaten. İlk önce bir Hakan Balta'yı almayı deneyelim. Zaten onu alacaktık değil mi herhalde? Ne yapayım? Hafızam şu anda video çekince çok garip oluyor. C B Hakan Balta. Bye.
Heh, bulduk. bir milyon yedi yüz bin. Hasan Kabze'yi satmamın sebebi arkadaşlar hem kalitesinden yok hem parasından bir de şey mesela ligin ilk haftasında yarısı yarıda enerjisi. O yüzden Hasan Kabze'yi verdik. Bir de biz bir milyon verelim. Toplam iki milyon yedi yüz bin vermiş olduk. Herhalde kabul eder. Yani ben Hakan Balta'nın değerinin o kadar büyük ve şey iyi bir değer olduğunu sanmıyorum. Kabul ederler inşallah. Servet Çetin var aslında da o da iyi ama şey sezon sonunda çok kötü yani altmış beşe falan düşüyordu. Oynadığımda bir kez görmüştüm. Evet, üç milyon sekiz yüz bin diyorlar. iki yüz bin, iki, iki milyon iki yüz bin daha yatır. O zaman takımda daha fazla değeri olan biri var mı onu da bakalım. Torja var üç buçuk milyona. Bir de Jalma var. Jalma'yı satsak aslında şey yaparız. Ömer Erşahiner var orada. Fazla bir sıkıntı etmeyiz. O zaman biz Jalma'ya gönderelim. En iyisi. Görüyorsunuz Ömer Erşahiner. O da yirmi iki yaşında altmış sekizlik. Jalma kaç yaşında? yirmi yedi yaşında yetmiş birlik gönderelim Jalma'yı. iki buçuk artı üç milyon. Bir dakika. iki milyon iki buçuk değil mi? Bakalım bir geri. Evet. iki buçuk. Bir de bir milyon üç yüz versek tam olur. Dediğim gibi videoda maç atmayacağım. Ben videosunu zaten şu ofisi temizlerim. Amacımız bu sezonu Avrupa'ya kadar götürmek yani. Wage'imiz yetmiyor, hemen biz onu bir şey yapabilirsek yapalım. Şuradan transfere gelelim. Yetmeyecek gibi gözüküyor. Aynen yetmiyor. kırk beş bin istiyor. sekiz, sekiz bin gerideydi. Bizim kaçımız var? Bir dakika. Bir şuraya biz geri dönelim beyler. Bir bakalım ne oluyor ne olmuyor. Olamazsa da almayız. Başka birini düşünürüz yani aklımızda olan. Kabul ettiler. sekiz bin ve çattırmamız lazım ama bir milyon üç yüzde paramız kalması lazım. O olayı nasıl yapacağız gerçekten çok merak ediyorum. Ayarlayabilir miyiz? bir milyon üç yüze kadar ayarlayalım. Herhalde ayarladık ya da benim kafa uçtu yani. Hemen şu Ekeptut'a gelelim. Ha, kabul etmiş, hatta artmış bile paramız. Ben bunu elli bin vereyim. Çünkü yani kabul etmeyebiliyor böyle oyuncular.
Kaleci olarak da Serkan Kırıntılı'ya bakacağım ama onu kiralamaya çalışacağım Serkan Kırıntılı'yı. Başka türlü hiç para verip almaya çalışmayacağım Serkan'ı. Ha, çıktı. yirmi dokuz yaşında yetmiş birlik bir overall'a sahip Serkan Kırıntılı. Acaba bizim takımımıza gelecek mi? Çok merak sorusu. bir milyon. Aa, on bin istiyor aslında, olabiliriz. He, bir milyon altı yüzmüş. Aa, aslında düşürüyorlar. Şuradan Ali Çantalı'yı verelim. Zaten yaşlanmış. yedi yüz dört yüz bin de biz verelim şuradan. bir milyon ediyor zaten tam. Daha güzel bir kamera açısı buldum gibi hissediyorum kendime. Ya sebebi de yeni kılıfı almam. Eskiden biz selfie modunda çekiyorduk. Artık selfie modunda çekmediğim için biraz da güzel videolar gelecek yani. yedi dakika oldu bile. Bir dakika. Şöyle bir milyon verelim. İstedikleri para bir milyon yedi yüz bin. Çünkü biz de bir milyon yedi yüz yetmiş beş bin verdik. Sadece yetmiş beş dolar herhalde, dolar fazla. Evet, dolar yapmıştım. İlerliyoruz. Evet ve Hakan Balta da kabul etti artık bu teklifimizi. Çok güzel oldu ve Hakan Balta da artık sol bekimizde görev yapacak. C B diyor ama şey oyun ilk başladığında zaten oyun ilk çıktığında L B'de yazıyordu. Ben L B'de oynadığında şimdi size göstereceğim. Bilmeyenler için de anlatarak göstereceğim. İlk önce onu bulalım. Hakan Balta'yı görüyorsunuz arkadaşlar. P S üç veya dört konudan oynuyorsanız yürüme tuşu, L tuşu, onun yanında da şey R tuşu var. R'yi şöyle çevireceksiniz ve L B'de oynadığını göreceksiniz. Ama ben yürüme tuşunu farklı yaptım. Yani farklı tuşlarla yürüyorum. Onu da size bir gün göstereceğim zaten. Nasıl oynuyorum, nasıl kullanıyorum her şeyi göstereceğim onu da. Ha bir dakika, almadık daha Serkan'ı. Benim aklım daha nerelerde. Şurayı silelim dedim zaten, sileceğim de şimdi sildim nedense. Her neyse, advance yapalım. sekiz dakikaya ulaştık. dokuz dakika oldu hatta. Pardon, dokuz dakikaya ulaştık. altı dakika daha dayanabiliriz. Sonra ben videoyu bitireceğim. Abicim daha ne istiyorsun sen, anlayamıyorum. He, para yetmiyor, sorun orada. Hakan Balta'yı aldık da para yetmiyor. O zaman daha yüksek bütçeli birini vermeye çalışacağım.
Selim Ay olmaz falan. Hasan Kabze'yi artık veriyorum yani. Şaka maka. Hasan Kabze de gidecek gibi. Bir dakika, hala olmuyor. Ha, tamam. Paramız da bayağı azaldı. Ama yani sezon sonu zaten biz para toplayacağız. üç tane transfer yaptık. Üçü de yetenekli az çok. Yani bizim için yetenekli oyuncular. Serkan hala hayır diyor nedense. Zaten artık kafayı yiyeceğim yani. O zaman Serkan'ı alamayacağız. Sorun yok, tamam. Serkan'ı alamayacağız. Ben videoyu daha burada sonlandırmayacağım. Tam maç esnasına geldiğimizde. Buraları hemen simüle edeceğim bu maçları. Bu maçlar benim için önemli maçlar değil. Antrenman maçları. Aslında önemli maçlar takım zaten bensiz de oynar. Hiç uğraşmak istemiyorum gerçekten. Böyle sıkıcı maçlarla. Görüyorsunuz ve bir, iki ve üç. iki sıfır kaybettik. Onlara goller atan isimleri söyleyecek olursam İgbano Akire Akçam atmış. Bizlere Uğur İncemaz sakatlanmış. En kötüsü bu oldu. Diyecektim ki Ali Çamdalı'yı tabii ki de biz satmamıştık. Ali Çamdalı'yı satmamak işimize geldi. Bir dakika. Hemen şuraya gelip bakalım. Kit Numbers'tan tekrar R'ye basalım. Bir bakalım. Oo. Oo. üç ay sakat. Bu fena işte. En fena olay. Hemen alalım. dört dakika sonra videoyu bitireceğim ben arkadaşlar. Ne yaptın oğlum? Lan ne yaptın? Bizim bitirmeye çalışıyor. Adam gel beni öldür demiş lan bildiğin. üç hafta, üç ay ne ya? Sen o mesajı atma. Biz zaten gördük, kalbimize indi. Lig Objective yazıyor. Ona ben zaten diğer bölümde falan bakarız. Not feeling up to it yani. Hasan Kabze. Sen konuşma. Kabızsın kabzesin. Konuşma. Espri de yapamıyorum işte. Ol işte abi. Adama laf attım, penaltı kaçırmış. Yok de bana. Oynamak mı istedi o, bana mı öyle geldi? Teşekkür mü etti? I'm Enchanted Boss falan dedi herhalde orada. Bir, iki, boom. bir sıfır kaybettik. Onlara gol atan Nisikulu. Abi nasıl isimler lan bunlar? Şaka mı? Garip garip isimler. Press konferans var. Ben bunu yaparım. Takım motive edeceğim. Çünkü gerçekten takımın durumu çok kötü. Press konferans.
Motivate. Lig objektifte ligi üst sıralarda ilk yedide bitirmek istiyor herhalde, kümeden çık demek istiyor. Benim anladığım şekilde öyleyse. on üçüncü dakikaya varmak üzereyiz diyeceğim. Bakalım şöyle bir şuralara falan. Abi bir dakika, ben şuradan bir eğer yapabilirlerse My Request Fund diyeyim. Şunun içinde beş yüz bin istiyorum. Zaten büyük parayı kabul etmiyorlar nedense. Seneye beş yüz bin eğer kabul ederlerse beş yüz bin ek para alacağız. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hadi bay bay.